Değerli il başkanım, değerli il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, Büyükşehir Belediye Başkan adayı, sevgili ilçe başkanım, değerli de dernek başkanımız, Samsunlular Derneği'nin değerli yönetim kurulu üyeleri, çok değerli Samsunlu hemşerilerim, Samsun'dan gelip Çerkezköy'e yerleşmiş çok değerli Çerkezköylü hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, saygı, e, sayın basın, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum öncelikle. Bizleri sabah bu saatte kahvaltıda ağırladığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Değerli dostlar, on yıllık bir belediye başkanı olarak karşınızdayız. on yılda yapmış olduğumuz hizmetleri hepiniz yaşıyorsunuz bizzat. Çerkezköy'de, mahallelerinde, sokaklarında. Çerkezköy'ün on yıl önceki durumuyla bugünü kıyasladığınızda on yıl öncesinden bugüne kadar nedenli yoğun bir şekilde çalıştığımızı ve Çerkezköy'e hizmet ürettiğimizi yakinen takip eden insanlarsınız. Önümüzdeki beş yıl içerisinde de sizlere yakında açıklayacağımız projelerimizi de nasıl yapacağımız noktasında herhalde onlar teminat olacaklardır sizin gözünüzde. Onun için Enver Başkanımız hiç merak etmesin. Çok yakında onun da arzu ettiği ağırlıklı olarak sosyal projelerle karşınıza çıkacağız. Çerkezköy'ün altyapısı, yolları, ulaşımıyla ilgili sıkıntıların hepsini hallettik evvelallah. Ama sosyal projelerde evet biraz eksiğimiz var. Onları bu dönemde inşallah insan odaklı projeleri çevremizdeki diğer sosyal projelerle birlikte birleştirerek sizlere çok daha güzel bir Çerkezköy'ü yaşatmaya ve sizlere sunmaya gayret göstereceğiz. Ama tabii ki bunları biz yalnız başımıza yapmayacağız. Siz çok değerli Samsunlu hemşehrilerimizle birlikte inşallah hem yönetmeye hem proje üretmeye birlikte gayret göstereceğiz. Sizler Çerkezköy'de Anadolu'dan, Karadeniz'den buraya göç edip gelmiş ama burada dernek çatısı altında en fazla, en yoğun şekilde toplanmış insanlarsınız. Burada Anadolu'dan göç etmiş insanlar içerisinde başlardasınız Samsunlar olarak. Ekmek parasının peşine düşmüşsünüz. Ama ben yirmi üç senedir buradayım. Bu ekmek, ekmek kavgası içerisinde, bu çırpınış içerisinde, Çerkezköy'de yaptıklarınız içerisinde baktığım zaman memleketini, ülkesini, vatanını, bayrağını hakikaten üst düzeyde seven Samsunlar olarak sizleri gördüm. Bundan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yürekten kutluyorum.
Samsun'dan geldiniz ama Samsun'da kalmadınız. Çerkezköylü oldunuz, Çerkezköy'e sahip çıkıyorsunuz. Bunun için de yürekten sizlere teşekkür ediyorum. Bu dernek çatısı altında, bu dernek çatısı altında geç de olsa toplandınız. Daha önce böyle bir derneğiniz yoktu. Ama görüyoruz ki, görüyoruz ki birçok derneği, yılların derneğini geride bıraktınız. Samsunlu kardeşlerimiz olarak aynı amaç uğruna, aynı gaye uğruna bir çatı altında toplandınız, hizmet etmeye çalışıyorsunuz. Ben de bu derneğin kuruluşundan itibaren değerli Enver Başkanımızla birlikte bu derneğe yardımcı olmaya, elinizden tutmaya, sıkıntılarınızı gidermeye gayret gösterdim. Ve ilk açılışınızda söylediğim şeyi gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunu görüyorum ben. Ben de o mutluluğu yaşıyorum. Yaşar Doğu, Türkiye'nin gururu, medarı iftiharı Yaşar Doğu adına bir spor kulübü oluşturuldu. Ben de belediye başkanı olarak, İnşallah otuz Mart'tan sonra da belediye başkanı olarak yine aynı şekilde desteğimizi sizin hem derneğinizden hem spor kulübünüzden eksik etmeyeceğimizi buradan söylemek istiyorum. Değerli dostlar, bizler Çerkezköy'de yaşıyoruz. Hep birlikte burada yaşıyoruz ama sadece Çerkezköy'de Samsunlular yok. Bütün seksen bir vilayetten insanlar var. seksen bir vilayetin insanların yanında Balkanların da birçok şehrinden, hemen hemen Bulgaristan'ın her şehrinden burada insanlar var. Dolayısıyla burada barış ve kardeşlik içerisinde, huzur içerisinde yaşamak zorundayız. Bizler birbirimizle bu şekilde kaynaşıp bir araya geliyoruz ama aynı zamanda dernek olarak da Hayraboğullar Derneği ile, Tekirdağlılar Derneği ile, Samsunların dışındaki bütün diğer derneklerle de irtibat halinde olmak zorundayız. Diğer hemşehrilerimizle de kaynaşmak durumundayız. Sadece kız alıp veren vermekle olmuyor bu işler. Evet, kız alıp veriyoruz. Hepsiyle kaynaşmış durumdayız ama bütün faaliyetlerimize de ortak etmek zorundayız. Onlarla birlikte olmak zorundayız. İşte önümüzdeki süreçte inşallah Çerkezköy'de oluşturacağımız yeni kültürel atılımla işte bunları da gerçekleştireceğiz bir taraftan. Yani burada derneklere ve sizlere büyük görev düşüyor. Sadece yerel yönetimlerin ve belediye başkanlarının görevi olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla hep birlikte inşallah daha yaşanır bir hale getireceğiz. Çok değerli Çerkezköylü hemşehrilerim, sevgili Samsun kökenli, ben de bir Karadenizli olarak Samsun kökenli hemşehrilerim diye hitap etmek istiyorum. Önümüzdeki beş yılı çok daha rahat, çok daha güzel imkanlarla donanmış bir Çerkezköy olarak inşa etmek istiyoruz. Bizimle birlikte olmaya var mısınız diyorum. Bizimle birlikte Çerkezköy'ü yeniden inşa etmeye var mısınız diyorum. İnşallah cevabınızı otuz Mart'ta bekliyoruz. otuz Mart'a giderken Türkiye'deki dönen olayları, Türkiye'de yaşanan şeyleri hepsini dikkate alarak, dün Vezirköprüler Derneği'nde söyledim. Çerkezköy Belediye Başkanı'nın yapmış olduğu hizmetleri Çerkezköy yereli için, AK Parti Genel Başkanı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu hizmetleri de Türkiye için düşünerek, vicdanınızdan sesini dinleyerek, vicdanınızla baş başa kalarak kimin daha iyi yapacağı noktasında mukayeseyi yaparak bizleri teraziye koyun, değerlendirmenizi ona göre yapın ve ondan sonra da oyunuzu ona göre, tercihinizi ona göre yapın. Biz iddia ediyoruz ki şu andaki mevcut adaylar ve mevcut partiler içerisinde bu işi en iyi yapacak olan bizleriz. Genel Başkanımızdan almış olduğumuz onun rehberliğiyle inşallah Çerkezköy'ü bugüne kadar on yılda nereden nereye getirdik, nasıl çağ atlattıysak bundan sonra çok daha fazlasını yapacağımızı size vaat ediyoruz. Çok fazla yok. Bir hafta on gün sonra inşallah projelerimizle yine sizlerin karşısına geleceğiz. Ben çok sözü uzatmayacağım bundan sonra. Büyükşehir Belediye Başkanımız, adayımız konuşacak. Bundan sonra başka bir program var. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun.